Evet arkadaşlar, kataloğumuz yayında. yirmi yedi Şubat'ta A yüz bir'deyiz. Her zaman söylüyoruz, her perşembe olduğu gibi A yüz bire gitmeye, aldın aldın demeye devam ediyoruz arkadaşlar. Kanalımızdan selamlar. Yorumlarda bulunun. Beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Üç tekerlekli elektrikli moped geliyor kırk dört bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Ana ürünler bunlar arkadaşlar, her zaman olduğu gibi. Bir de yüz yirmi beş C C benzinli motosikletimiz var. kırk dokuz bin dokuz yüz doksan lira arkadaşlar. Televizyon istiyorsanız J V C, High Level, Philips ve Fobem televizyonlar A yüz bir'de arkadaşlar. Onlara da bakın. Mutfaklarınız için güzel düdüklü tencereler, tava, sahan setleri, tost makineleri var arkadaşlar. Sunum tabloları var, saklama kapları, karma mutfak ürünleri ve borsilikat demlik geliyor arkadaşlar yirmi yedi Şubat iki bin yirmi beşte. Onlara da detaylı bir şekilde bakın. Her hafta olduğu gibi S E K A yüz bir birlikteliği devam ediyor. Bu hafta ürünlere Flavel. Evet arkadaşlar, Flavel marka ekleniyor. Beyaz eşya almak istiyorsanız A yüz bir'den başkasına gitmeyin arkadaşlar. Elektrikli çocuk bisikleti. Evet, bu güzel bir ürüne benziyor. Buna da bakın, zaten bunun için ayrıca bir video yapacağız arkadaşlar. Kanalımızdan ayrılmayın. Görüşmek üzere.